Günümüzde pek karşılaşmasak da geçmişte kuponlar biriktirerek bir şeyler alabiliyorduk.
I think you should get the jet.
But if he drank that much Pepsi, then he probably should.
Herkesin aldığı ansiklopediler dışında mesela bir teyp, porselen takımı, televizyon ya da bir araba. Evet, bir araba alabiliyorduk. Yapmanız gereken atlamadan her gün gazete almak ve kuponları düzgün kesmekti. Ama sanıyorum ki bugüne kadar kimse kupon biriktirerek gerçek bir askeri jet uçağı almayı düşünmemişti.
Maybe he is goofy, but I, I mean, they are making those claims.
Yani kimse derken John hariç kimse düşünmemişti. Ve onun davası hak ettiği uçağı vermedikleri için Pepsi'ye karşı savaş açmasına sebep olacaktı. yirmi yaşındaki diğer tüm insanlar gibi sıradan bir hayat süren John Leonard, bir yandan üniversiteye giderken diğer yandan geçimini sağlayabilmek için tırmanış rehberliği ve Küçükler Ligi'nde Amerikan futbolu koçluğu yapıyordu. Değişik mizahı ve çocuklarla iyi anlaşması sebebiyle takımla ve diğer koçlarla arası oldukça iyiydi. Bir gün soyunma odasında başka bir koçun Pepsi etiketlerini kesip bir kenarda biriktirdiğini görmüş ve meraklı bir şekilde bunu neden yaptığını sormuştu. Koç ise Pepsi'nin yeni bir kampanya başlattığını ve belirli miktarda kupon toplayanlara tişört, şapka, güneş gözlüğü ve bir jet. Evet, bildiğimiz uçak olan bir jet hediye ettiğini söylemişti. Öyle sıradan bir jet de değildi ha. Artık jetin sıradanı nasıl oluyorsa. Bu kuponlarla alınabilecek jet, Harrier iki isimli askeri tip bir jetti. John ise çoğu erkek çocuğu gibi patara kütere seven, deli dolu ve tutkulu bir çocuktu. Böyle bir fırsat olduğunu öğrenince de ilk iş televizyonunu açmış ve Pepsi reklamlarını görene kadar zap yapmış. O reklama denk gelince de bunun gerçekten bir şaka olmadığını anlamıştı. Reklamda gerçekten Pepsi kutularından elde edilen cüzi puanlara, tişört, ceket, gözlük gibi promosyonların yanında yedi milyon puana Harrier jet alınabileceği gösteriliyordu. John gözlerine inanamasa da reklamı tekrar tekrar izledi ve bu işin ciddiyetine nihayet varabildi. Ardından büyük bir heyecanla da hesap yapmaya başladı. Şimdi yaptığı araştırma ve hesaplarda Harrier Jet'in piyasa fiyatının yaklaşık otuz otuz iki milyon dolar arası olduğunu öğrenmişti. Her on ikili Pepsi paketi beş puan değerindeydi. Yani çok değil. on altı milyoncuk kutu kola toplayabilirse yedi milyon Pepsi puanı oluyordu. Ve yine hesaplarına göre bu kadar kolanın maliyeti jetin değerinin yaklaşık sekizde birine denk geliyordu. Hesap tutarlı ve plan uygulanabilir gibiydi. Böylece işin karlı oluşu onu şevklendirmiş, sonra da kolları sıvamış ve derhal işe koyulmuştu. John maliyeti en aza düşürmek için market kuponları biriktiriyor. Nerede kola indirimi görse hemen gidip satın alıyordu. Artık eve o kadar çok Pepsi kola geliyordu ki marketler teslimatları kamyonla sağlamaya başlamıştı. John'un ailesi bu konuda ona destek olsa da evet, bu fikrine ailesi de okey olmuştu. Pepsi'leri ziyan etmek istemiyor ve açılan her bir Pepsi'yi içmeye çalışıyorlardı. Ancak tahmin edersiniz ki bu duruma sadece bir hafta dayanabilmişlerdi. Artık hem mideleri bu siyah, bol şekerli ve asitli içeceği almıyor hem de evlerinde kolaları muhafaza edecek bir yer bulamıyorlardı. John'un hesapladığı Pepsi Miktarı öyle çoktu ki parasını bir şekilde karşılayabilseler dahi takriben hepsini bitirebilmeleri için yüz yıl boyunca günde yüz doksan tane Pepsi içmeleri gerekiyordu. E akıl vardı, mantık vardı sonuçta. Bu iş böyle olamazdı. Böylece işin bu şekilde ilerlemeyeceğini fark eden John, maddi ve manevi destek için yaptığı tırmanışlar sırasında tanıştığı arkadaşı Todd Hoffman'ı aramaya karar vermişti. John ne kadar deli doluysa Todd onun iki katı deli ve maddi olarak çok daha güçlü haliydi. Aralarında neredeyse yirmi yaş fark vardı ama ikili çok iyi anlaşıyordu. Yaşına rağmen Todd gerçekten de yerinde duramayan, yeni yerler görmeyi iple çeken çılgın bir insandı. Geçmişte yaptığı geziler sırasında rahatsızlanıp beyninde bir tümör keşfedilmiş ama o buna rağmen ameliyat olup kısa sürede iyileşip Nepal'e yerleşme kararı almıştı. Bu süreçte ikilinin daha iyi arkadaş olmasına fırsat sağlamıştı. Telefon görüşmesi sırasında John heyecanla Todd'a mevzudan bahsedince Todd hemen reklamı izlemek istediğini söylemişti. John dünden razıydı zaten. Hemen reklamın bir kopyasını Todd'a göndermiş ve Todd defalarca baştan sona tekrar tekrar reklamı izlemişti. Adam gözlerine inanamıyordu. Çünkü reklamın sonunda bir sorumluluk reddi beyanı gibi bir şey bulunmuyordu. Yani Pepsi olur da onlara birisi yedi milyon Pepsi puanı ile gelirse hayır biz reklam için böyle yapmıştık, gerçekten bir jet vaat etmedik diyemezdi hesaba göre. Reklam ortadaydı. yedi milyon Pepsi puanına elleriyle bir Harrier jet sunmuşlardı. Böylece olayın ciddiyetini kavrayan Todd hem bir gencin gönlünü kırmamak hem de neden olmasın ki kafasıyla John'a bir plan yapmasını, maddi ve manevi olarak yanında olduğunu söylemişti. John da bulduğu desteğin heyecanıyla hemen bir plan yapmaya başlamıştı. Yaptığı hesaplamalarda her on ikilik Pepsi paketinin beş puan yaptığını, yedi milyon puan için ise bir nokta dört milyon adet on ikilik Pepsi paketi satın alması gerektiğini ve toplam maliyetin dört nokta üç milyon dolar gibi bir rakama denk geldiğini ortaya çıkarsa da Harrier'dan ucuz olsa da hem maliyet fazla hem de iki insan gücüyle bunları yapmanın pek de mümkünatı yoktu. Ama John'un vazgeçmeye de niyeti yoktu. Çözüm olarak hesaplara göre toplamı yaklaşık altı yüz bin metreküp eden ama henüz plan aşamasında olan bu Pepsi'leri saklamak için altı büyük şehirde altı yedi farklı depo kiralayacak, her depoda Pepsi'leri taşıyacak, kuponları kesecek ve stoklayacak toplam kırk beş insan çalıştıracak. Bu şekilde üç ay içerisinde hedeflenen yedi milyon Pepsi puanına ulaşacaktı. Plan karşısında ise Todd John'un delirdiğini düşünüyordu ama kendisi de çok aklı selim bir adam olmadığı için onun arkasında duruyordu. Bunların dışında elbette ortada çok da küçük olmayan soru işaretleri vardı. Bu soru işaretlerinden biri sivil bir insanın Harrier jet'e yasal olarak sahip olma hakkının olup olmadığıydı. Bu önemli bir soruydu çünkü eğer bu yasal değilse reklam da yasal sayılmazdı ve herhangi bir hak talep edemezlerdi. Olay doksanlı yıllarda gerçekleştiği için de Google'a gidip bu tarz sorular sormak mümkün değildi. Bu yüzden John bir okul projesi olduğunu iddia ederek Pentagon'u aramış ve bir şekilde Pentagon sözcüsü Kevin Bacon ile görüşmeyi başarmıştı. İlginç şekilde Amerika'da bu durum adamın söylediğine göre yasaldı. Haliyle Harrier jet'e sıradan bir insanın sahip olabileceğini öğrendikten sonra da sıra diğer soruya gelmişti.
Eğer olur da bir şekilde Harrier jeti alabilirlerse bu jetle ne yapacaklardı? Bu defa soru John'un bildiği yerden gelmişti. Cevap jeti gösterilerde kullanmaktı. Reklamlar, filmler ve diğer etkinliklerde kullanılarak ellerinde böyle bir jet olan dünyadaki tek insanlar oldukları için fikir karlı olabilirdi. Bu sorun da tam anlamıyla olmasa da çözülmüş gibiydi işte. Ancak sorular henüz bitmemişti. Para kısmını halletseler de ya Pepsi puanlarını zamanında toplayamazlarsa ne olacaktı? İşçiler çalıştırsalar falan tamam ama ya Pepsi altı milyon dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz puana geldiklerinde biz kampanyayı bitirdik derse, işte bu soruyla beraber yolun sonuna gelinmiş gibi gözüküyordu. John iyi plan yapmıştı. Todd destek olmuştu ama planın bu kısmı çok da uygulanabilir gibi değildi. Çünkü bu yaşanırsa ellerinden hiçbir şey gelemezdi. Dolayısıyla bu fikirle haklı olarak plan çok riskli olmuştu. Planı sulara düşmüş vaziyette bezgin şekilde günlerini geçirirken bir gün bir markette Pepsi puanlarıyla alınabilecek ürünlerin ve puan maliyetlerinin bulunduğu bir kataloğa rastlamıştı. İşte yıkılmış hayallerinin eşliğinde rastladığı bu katalog onun için bir dönüm noktası olacaktı. Kataloğun arkasında Pepsi puanları hakkında kurallar listesi gibi bir şey vardı. İşte bu listeye göre eğer minimum on beş Pepsi puanınız varsa bir promosyon ürünü almak için geriye kalan Pepsi puanlarını tanesi on sentten alabiliyordunuz. Çok daha önemlisi, istediğiniz kadar Pepsi puanı alma hakkına da sahiptiniz. Yani depolar, işçiler, koşuşturmacalara falan gerek kalmıyordu. on beş puan ve yeteri kadar para bu işi anında çözebilirdi. Hem de bu durumda, yani Pepsi'nin puan satın alma promosyonu sayesinde Harrier Jet'in maliyeti hesaplanan dört nokta üç milyon dolar yerine yedi yüz bin dolar gibi bir rakama düşmüş oluyordu. Böylece John her ne kadar o an okuduklarına inanamasa da cevapsız kalan son sorunlarına da bir şekilde cevap bulmayı başarabilmişti. Edindiği bilginin heyecanıyla Todd'u arayan John, onu gerçekten promosyon sisteminin bir açığını bulduklarına ikna etmeyi başarmıştı. Planlarına göre Todd yedi yüz bin dolarlık bir çek yazacak ve John'un önceden toplamış olduğu Pepsi puanlarıyla birlikte Pepsi'ye gönderecekti. Evet, yedi yüz bin dolar gibi büyük bir meblağı böyle garip bir iş için göndermek çok riskliydi. Evet, planın tutarlı tarafları olsa da iş belirsizliklerle doluydu ve evet, iş çok çılgıncaydı. Yani tam Todd'a göreydi. Toplanan Pepsi promosyonlarının kullanılması için promosyon kataloğunda bir kart bulunuyordu. Siz istediğiniz ürünü işaretleyip bilgileri doldurup postalıyordunuz. Elden teslim etmeniz yasaktı. Ama bu kartta tişört, şapka gibi ürünler olsa da haliyle bir Harrier Jet yoktu. Onlar da çözüm olarak bu ürünlerin bulunduğu listenin en altına Harrier Jet yazıp işaretlemişlerdi. Yani yapacak bir şey yoktu sonuçta. Ayrıca dediğim gibi çekin rakamı da çok yüksek bir meblağ olduğu için Todd çeki kargo ile göndermek istememişti. John da çözüm olarak ilk başta uçağa binmiş ve o an Miami'de olan Todd'un yanına uçarak çeki almış. Sonra yine uçağa binerek kataloğun arkasındaki adrese giderek çeki ve jeti istediği kartı koyduğu zarfı o adresteki en yakın postaneye teslim etmişti. Böylece fikrine göre zarfın kaybolma ya da teslim olmama şansı yoktu. Artık eve dönüp bekleme vaktiydi.
Mesai başlayıp da bizimkilerin zarfı açılınca ortalık haliyle biraz karışmıştı. yedi yüz bin dolarlık çeki ve promosyon kartını görenler öncelikle şaşırıyor, sonra bir üst yetkiliye haber veriyor, sonra da bunun mümkün olamayacağını ve bir şaka olduğunu düşünüp gülüp geçiyorlardı. Bir üst bir üst derken haber yönetime kadar ulaşmıştı ve onlar da bu oldukça ciddi görünen mektubu ve çeki çok da ciddiye almamaya karar vermişlerdi. Tabi bu olaylardan bir haber olan John ise normal hayatına devam etse de sabah akşam postayı kontrol ediyor ve Pepsi'den herhangi bir geri dönüş var mı yok mu diye sabırsızlıkla bekliyordu. Uzun bir süre Pepsi'den bir haber çıkmayınca yürekler birazcık daha hızlı çarpsa da geçen birkaç haftanın ardından John posta kutusunda Pepsi'den gelen bir mektupla karşılaşmıştı. Mektubu almış ve büyük bir heyecanla açmaya koyulmuştu. Ancak bu heyecan maalesef boşunaydı. Mektupta Pepsi yetkilileri John'a uğraşları için teşekkür ettiklerini, çeki bozduramayacaklarını ve iki kasa Pepsi kuponu gönderdiklerini belirtmişlerdi. John da haliyle duruma oldukça sinirlenmiş ve hemen Todd'u durumdan haberdar etmişti. Tüm yasal düzene uymuş, kampanya kurallarını iyice okumuşlardı. Hesaplamalar da doğruydu ve on beş Pepsi puanı ve yedi yüz bin dolarlık satın alınan puan ile jeti hak edebiliyorlardı. Ama Pepsi tüm bu iyi işlenmiş planı hiç mi hiç umursamamıştı. İstedikleri jete kavuşamayan ikili sonunda jeti gerçekten istiyorlarsa hukuki bir sürece başvurmaları gerektiğini anlamışlardı. Sonra Todd'un avukatı ve onun birkaç avukat arkadaşı falan derken birkaç kişiyle bu durumda neler yapabileceklerine dair ufak bir toplantı düzenlemişlerdi. Reklam filmi defalarca izlenmiş, fikirler sunulmuş ve sonuç olarak bu ikilinin haklı olduğu ve yasal olarak jeti hak ettikleri fikri galip gelmişti. Avukatların tavsiyesiyle de John Pepsi'ye, siz reklamınızda bir teklif sundunuz, ben de bu teklifin gerekliliklerini yerine getirdim. Sözünüzü tutmalısınız. Bu bir şaka değil. Minvalinde uzunca bir mektup göndererek hakkını savunmaya kararlı olduğunu göstermişti. Böylece o postadan sonra da Pepsi gerçekten John'un ciddiyetini anlamış ve Pepsi ile John'un mektup savaşı başlamıştı. John haklı olduğunu belirten bir mektup gönderiyor. Pepsi bir ay sonra yok o iş öyle olmaz minvalinde başka bir mektup gönderip işi yokuşa sürüyordu. Bu şekilde mektuplaşmayla geçen birkaç ayın ardından da bir gün John'un telefonu çalmış ve arayanın Wall Street Journal gazetesinden bir muhabir olduğunu anlamıştı. Muhabir bugün Pepsi tarafından New York Eyalet Mahkemesi'ne verilen John Leonard siz misiniz diye sorunca da John Pepsi tarafından dava edildiğini işte bu gazeteciden öğrenmişti. Pepsi bir Harrier jet'e sivil bir insanın sahip olmasının yasal olmadığını, bu yüzden de teklifin de yasal bir teklif olmadığını savunuyordu. Ayrıca Pepsi'nin John'u vazgeçirmek adına aldığı tek aksiyon dava açmak da değildi. Yönetim gerçekten haksız çıkma ihtimallerinin olduğunu fark etmiş olacak ki Harrier Jet için gerekli olan puanı önce yetmiş milyon, ardından da bu da az olabilir diye düşünerek yedi yüz milyon puana çıkartmıştı. Daha sonra da parantez içinde şaka yapıyoruz diye belirtmişlerdi. Koskoca Pepsi Genç bir adamın talebiyle tırsmış ve milyonlarca kişinin gördüğü reklamı değiştirmek zorunda kalmıştı yani. Pepsi'nin yaptığı bu hamleler ise John ve Todd'a haklı olarak umut olmuştu. Çünkü reklamda yaptıkları her değişiklikte Pepsi aslında bir hata yaptığını kabul etmiş oluyordu. Dolayısıyla bizim ikili doğru yoldaydı. Öyle ki geçen vaktin ardından da John'un pes etmeyeceğini anlayan Pepsi, daha önce kimmiş bunlar diye bakmadığı John'u, Todd'u ve avukatlarını ilk kez Pepsi'nin hukuk bürosuna uzlaşma görüşmesine çağırmıştı. Toplantı başlamış ve Pepsi tarafı John'a ne istediğini sormuştu. Burada beklenen cevap tamam şu kadar para verin biz işimize bakalımdı. Ancak bizim çılgın ikili herhangi bir şey yerine Harrier Jet'i istediklerinden emindi. Karşı taraf onu kastetmediğini, jetin askeri bir uçak olduğunu, verilemeyeceğini belirtmişti. Ancak burada John'un avukatı devreye girmiş ve reklamda tam olarak verebileceklerini kastettiklerini net bir şekilde dile getirmişti. İşte bir onlar bir bunlar derken işler kızışıyordu. Bizimkilerin avukatı pek de bir haklı olduğu için karşı tarafın avukat ordusuna karşı baskın çıkabiliyordu. Ortada koca bir jet vardı ve konuşmalar devam ederken nihayet beklenen olmuştu. Pepsi John'a davadan vazgeçmesi için tam yedi yüz elli bin dolar teklif etmişti. John kendisine teklif edilen bu devasa parayı alma kararını tek başına vermek istememiş ve Todd ile baş başa görüşmek istediğini söylemişti. Todd zaten varlıklı biriydi. Yani bu para onun için bir şey değiştirmezdi. Ancak meblağın büyüklüğü John için çok mühim bir tutardı ve eğer parayı kabul ederse Todd hepsini John'a bırakacağını söylemişti. Aslında davaya devam etmesini ve kazanmasını istiyordu ama son kararı yine de John'a bırakmıştı. John da ölçmüş, biçmiş ve teklif edilen paranın hak ettiği Harrier Jet'in otuzda biri bile olmadığını fark edince de teklifi kabul etmemeye karar vermişti. Yani dava devam edecekti ve artık iş çok daha ciddiydi. Bu yüzden de onlara tuttuğunu koparan ve daha dişli bir avukat gerekiyordu ki günümüzde Trump'a kafa tutmasıyla bilinen ünlü avukat Michael Avenatti o zamanlar ünsüz olsa da sürece dahil olmuştu. Michael'ın amacı John'un sesini bir şekilde duyurtup haklı olduğunu halka da kanıtlamaktı. Yani bir sansasyon yaratma derdindeydiler ve bu konuda fena da ilerlemeyeceklerdi. Böylece John'un mağduriyeti önce radyolara, sonra televizyonlara yansımaya başlamış. Kartopu etkisi kendini göstermişti. Artık John'un telefonları durmuyordu. Neredeyse tüm radyo ve televizyon programları bir kere de olsa yaşadıklarını John'un ağzından duymak, bu yirmi yaşında Pepsi'ye kafa tutan ve vaat edilen jetini isteyen çocukla konuşmak istiyorlardı. Michael'ın planları işliyor gibiydi. Ancak Pepsi de bu tarz yayınlara bağlanıyor ve karanlık bir süreci kendilerine doğru avantajlı hale getirmeye çalışmayı da ihmal etmiyorlardı. Pepsi medyaya sanki ilk davayı açan John'muş ve tek amacı şirketten para koparmakmış gibi bir izlenim vermeye çalışıyordu. Burada kimin haklı taraf olduğu yorumunu size bırakıyorum. Ama sadece bu da değildi onların yaptığı. Ayrıca John'u konuk almak isteyen televizyon programlarını da engelliyorlar ve paranın gücünü konuşturuyorlardı. Bir tarafta milyar dolarlık bir şirket, diğer tarafta yirmilik genç bir oğlan varken hükümetin sözcüsü de milyar dolarlık taraftaydı tabi. John'un ilk başta Pentagon'u arayıp bilgi aldığı Kenneth Bacon da televizyona çıkmış ve Harrier Jet'e sivil bir vatandaşın sahip olamayacağını söylemişti. Yani Pepsi hedeflediği olaya yaklaşıyordu. Ama bu tarz onca olumsuzluğa rağmen yeni avukat Michael ve John sürecin peşini bırakmamakta kararlıydı. yedi yüz milyon puana çıkan yeni reklam iddialarını biraz zayıflatmıştı ama Pepsi açık vermeye devam ediyordu. Michael bir süre sonra değişen reklamı araştırırken aynı promosyonun Kanada'da da sürdürüldüğünü keşfetti. Ancak Kanada'da yürütülen aynı promosyonun reklamında bir fark vardı. Pepsi oradaki reklamın sonuna sorumluluk reddi eklemeyi ihmal etmemişti. Yani oradaki reklamda açıkça Harrier Jet'in teslim edilemeyeceğini belirtiyordu. Bu da John'un gördüğü reklamda bir yanlışlık olduğunu değil, bunun bilerek yapıldığını gösteriyordu. Pepsi aslında Amerikan halkını jeti alabileceklerine inandırmak istiyordu. Ancak Michael yaptığı araştırmalarda sadece bu gerçekle karşılaşmamıştı. doksanlarda Filipinler'de yaşanan ve bir kişinin hayatını kaybetmesine neden olan bir olay bile vardı buldukları arasında. Pepsi o kampanyada da sözünü tutmamıştı ve halk galeyana gelmiş, molotoflar atılmış, olaylar çıkmıştı. Yani markanın kampanyalar konusundaki sicili biraz nahoş duruyordu. Michael'ın ise bu Filipinler olayıyla ilgili bir fikri vardı. Üstünde John'un bir gözü morarmış, yani Pepsi amblemi şeklinde gözüken ve altında Pepsi'yi eleştiren yazılarla, Filipinler'de olan olaya atıfta bulunan Pepsi şişesinden yapılmış bir molotofla ve bomboş bir kağıdın sadece en altına Pepsi'ye reklamlarında uyarı yazıları yazabilecekleri yerin burası olduğunu gösteren üç farklı afiş hazırlamıştı. Plana göre afişler gazetelerde yayınlanacak. Bu şekilde Pepsi protesto edilerek iyi bir darbe alacak ve belki de istedikleri jeti onlara verecekti. Fakat bu çok iyi fikirlerle hazırlanmış güzel afişler. Hatta birkaç gazete bunları tam sayfa basmayı talep ederken John'un yol arkadaşı Todd tarafından John'a dava açılabileceği, hapse girip zarar görebileceği düşüncesiyle reddedilmişti. Todd iyi bir dostu ve John'u korumanın derdindeydi. Neyse ki John da Michael yerine Todd'u dinlemiş ve afiş planını iptal etmişti. Ama afiş planı iyi gitmese de zaten tüm Amerika yirmi yaşında Pepsi'den hak ettiği jeti alamayan John'u konuşuyordu. Tabi bu sırada da dava devam ediyor ve duruşma günü yaklaşıyordu. Todd bu koca şirkete karşı başlattıkları dava karşısında yeni avukatları devreye soksa da durum kritikti. Evet, haklılardı ama hayatta hayallere pek yer yoktu. Sonuçta dünyanın en büyük meşrubat üreticilerinden biri olan Pepsi ile savaşıyorlardı ve onlardan kuponla bir savaş uçağı almaya amaçlıyorlardı. Arada bir yedi yüz elli bin dolarlık çek teklifi akla gelmiyor değildi ama bu yola baş koymuşlardı bir kere. Dava günü geldiğinde John'un avukatları Pepsi'nin reklam bölümünde çalışan insanlardan yeminli ifade alınmasını talep etmişti. Burada amaç hakimin karşısında o çalışanlara neden Kanada'daki reklamda sorumluluk reddi koyarken Amerika'dakinde koymadınız? Neden biz jeti istedikten sonra puanı yedi yüz milyona çıkarttınız gibi haklı oldukları soruları sormaktı. Fakat davanın başındaki hakim reklamı yapanlardan yeminli ifade alınması talebini reddetmişti. Yine aynı hakim davayı jürinin olduğu bir duruşmaya taşımayı da reddedecekti. Yani normal halktan, siz biz gibi insanlardan oluşan jüri John'un bu talebini gayet haklı görüp onay verebilecekken John ve Todd'un müthiş emekler verdiği bu davada tüm karar şirketten yana olduğu çok belli olan ve geçmişte de sıkıntılı olaylarla gazetelere düşmüş bu hakime kalmıştı.
Hakim ise o gün davada bilmesi gereken her şeyi bildiğini ifade etmişti. Yayınlanan reklam ve katalog sonrasında Pepsi'nin John ile iletişime geçerek bunun bir şaka olduğunu belirtmesi, hakim için normal bir insanın bunu şaka olarak algılaması gerektiği konusunda yeterli bir açıklamaydı. Yani maalesef bana sövmeyin ama tüm video boyunca beklediğiniz Harrier Jet'li mutlu son yoktu bu hikayede. Dava bittikten birkaç gün sonra karar kağıdı avukatın eline ulaşmıştı. Davaya bakan hakim Pepsi'yi haklı görmüş, üstüne bir de dalga geçer gibi karar kağıdında mizahın ne olduğunu bir bebeğe anlatır gibi açıklamıştı. Pepsi'nin reklamının tamamen bir mizahi amacı olduğunu, John'un ise yapılan onca açıklamaya rağmen ikna olmayıp üstüne özür amaçlı teklif edilen parayı da reddetmesini öne sürmüş ve bizimkileri tamamen haksız çıkartmıştı. İşte bu şekilde de bırakın bizimkiler Harrier Jet'i almayı, tüm uğraşlar için harcadıkları paranın yanında tek bir kuruş bile alamadan davayı kaybetmişlerdi. Bu haftalık benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer öyleyse bu kanaldaki tüm işleri tek başıma yaptığımı ve sadece sizin yapacağınız beğeniler ve yorumlarınızla bunları gerçekleştirebildiğimi unutmayın lütfen. Ben Bentropi, görüşürüz. Her zaman olduğu gibi bir sonraki videoya dek iyi olun.